Arkadaşlar selam. Hızlıca başlıyorum. Şimdi burada dövüşçü yüreği geldi. Bunu asla kaçırmam. Çünkü bu spatula ile yapılabilen bir seçenek değil. Dövüşçü arması spatula ile yapılmıyor biliyorsunuz. Kesinlikle böyle bir seçeneğiniz varsa dövüşçü alın. Yani kompozisyon zaten daha ortada bir kompozisyon yok, bir şey yok. O yüzden diyorum. Yer altında aktif ettik, gördünüz. Burada flex bir şeye gitmek istiyordum. Karar veremedim ilk başta. Sonra saldırı hızını aldım. Yer altından ilk teklifimiz geldi. 82 cana indik bu aşamaya kadar. Kabul etmiyoruz tabii ki ilk teklifi. Bu öncesinde kestim. Çok da gösterecek bir şey yoktu. Hani erken aşamayı niye göster, abi erken aşamayı da göster diyen arkadaşlar da üzülmesinler. Bir şey yoktu yani. 76 canımız var işte. 3 mağlubiyet serisindeyiz. Gelen itemleri de köşede görüyorsunuz. Hiçbir item birleştirmedim, hiçbir şey yapmadım. Burada da dedim ki RNG'ye gitsin. Madem dövüşçü yüreği bulmuşum. Antik arşivi seçeyim dedim. Yani aslında eğreti zırha gitmek gerekiyordu. Çünkü itemsiz oynuyorum ve yeraltı oynuyorum. O yüzden. Yani normali eğreti zırhtı ama bu oyun normallik bir oyun değil. Şu an için en azından. Burada da aslında çok güzel altın geldi yer altından. Ama ben yer altından daha böyle OP item seçeneklerine gitmek istemiştim bu el. O yüzden yine reddettim abi. Aslında bunu kabul edip hızlı bir şekilde level'a gitmek de mantıklı olabilirdi. Öyle söyleyeyim. Karosel'den de Sol'ü gördük. Sol hem tutabilirim. Yani 47 cana indik. Yani ben maksimum riskte oynuyorum şu an bu oyunu. Çok da canım indiği için ekonomiyi falan umursamadım. Yine de item birleştirmiyorum. İşte item birleştirmeden oynamak çok riskli. Görüyorsunuz yani. 34 canımız var. Üçüncü seçeneği bekleyeceğiz yer altından. Burada da Chosen seçeneği geldi önümüze. Chosen seçeneklerini beğenmedim abi. Yani bunların hiçbiri benim kerim olamaz şu an için. Çünkü 18 cana indik. Şimdi şeyden de yer altından da teklif alacağız. Burada parçala Sejuani çok okey bir durum bizim için. Hem dövüşçü, 8 dövüşçüye çıkacağım yani bir şekilde ben burada. Hazır armayı da bulmuşken. Sejuani ultisini attığında bir saniye daha fazla sersemletecek. Rakipler de %20 daha fazla hasar alacak. Çok okeydi yani. İyi ki de Sejuani geldi diyebiliriz hatta. Burada da 4 tane item. 2 tane sükunet, bir tane Runaan, bir tane dev katili. Bu da bence çok okeydi. Bunları da reddetmek istemedim. Yer altını direkt şutladık. Anında yani. Zaten 18 canım var. Burada da işte <laughs> benim ne kadar yavaş oynadığımı görüyorsunuz. Bir türlü bir şeyleri birleştiremedim. İtemleri veremedim. Ne yapsam bilemiyorum. Sol hala duruyor. Bal dedim Shojin yapayım. Gideyim bir tane mücevherli eldiven yapayım. Yani hiçbir itemi veremedim. Bir tane daha sükunetim vardı sözde. Kullanamadım. Dev katili vardı. O da duruyor. Runağım var. Onu da verememişim. Böyle saçma sapan bir durum oldu. Bari onu da eşe vereyim dedim. Çünkü eşi şey yapacağım. Atacağım yani. Bir dev katili daha burada yapayım dedim. Önce Sol'e. Sonra vazgeçtim. Sol'ü belki oynarız. Mana lazım olur diye. Ya böyle hatalı yani burası tamamen. Benim yavaş oynayışımla alakalı. Ama şansımız yaver gitti.
Çok da kötü gitmedi. Yine de rakipleri indirebildik yani. Yoksa belki 18 bile yiyebilirdim abi. Öyle bir oyun şu an için. Neyse 6 canımız kaldı. Sonunda artık yavaş yavaş kompozisyonu kurabileceğiz. Bu arada kanalı ilk defa izleyenler için böyle anlatımlı TFT videoları yapıyorum arkadaşlar. Yani 1000 aboneye doğru da gidiyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Şimdiden burayı kısaca geçiyorum. Devam ediyorum. Rolleri gördünüz. 8'e çıktık. 8'e çıkıp rolledim. Riven'ı 2 yapmıştık. Burada artık 6 canım var. En büyük risk, yani risklik bir durum yok. Zaten son hakkım. Özellikler kitabını patlattım. Dövüşçü arması geldi orada şansıma. 8 dövüşçüye çıkabildik bu şekilde. En azından itemleri verebildim. Öyle <laughs> söyleyeyim. Yani hala yavaşım ama 8 dövüşçüye çıkmış olmak okey bir durumdu. Velvet'i de aldım. Dövüşçü Velvet de yapabilirim aslında. Şu sol çok manasız duruyor. Bir de itemli çarım şu an benim oyundaki. 8 dövüşçüde %111 can artışı alıyor dövüşçüler. Ya bayağı OP oluyor abi. 8 dövüşçü çok güçlü. Yani böyle ağır, ya bir de arması olmayan, yani spatula ile yapılmayan armalar çok değerli. Dövüşçü de bence onların arasındaki en değerli, bence en değerlisi. Öyle söyleyeyim. Burada da neye gitsem diye bayağı bir düşündüm. Urgot alayım bari dedim. Sol var ya benim elimde, onu şutlarım. Belki Urgot carry yaparım. Sol'ü düşünüyorum. Sonra burada dövüşçü arması Sol'de değil ya arkadaşlar. Sol'ü bir ilerisinde yine şutlayabilirim. Eş daha da anlamsızdı. İki tane anlamsız şampiyon var yani boardda. Ona rağmen yine oyun bize, demek ki orada mesela çok güçlü, son iki kapışmada çok güçlü bir rakip gelseydi belki de eğlenip gidecektim ben yani şu oyunda. İşte hatalı oyun böyle şeylere sebebiyet veriyor. Yani hızlı oynamaya çalışmak gerekiyor. Ben de o kadar hızlı oynayamıyorum. Bir de biraz bu oyunda böyle mentalimin çok çöp olduğu bir oyundu. Bundan önce 2-3 el kaybettim galiba. Süper kahraman kompozisyonlarına kaybettim üçünde. Aşırı böyle moralim bozuk girmiştim yani. Video çıkaramama sendromu yaşıyorum <laughs> bazen. Bu da o oyunların sonrasında olan bir oyundu. O yüzden de çok böyle sallamadım. Full yeraltı riskli oynayayım falan diye gittim. Son anda böyle tutunduk oyuna yani. Güç bela, şans, bal artık ne derseniz. Şimdi burada bir Soraka buldum. Soraka'yı direkt koydum. İdareden ne göreceğiz diye. Takımın %25 saldırı hızı kazanır. Çok OP bir seçenek. İdarelerle oynamayacağım için idare dışı bir buff verirse tutabilirim. İdare dışı buff verdiği için Soraka burada <laughs> tahtada kalmaya hak kazandı ve Sol'ü şutladık. Sol'ün itemlerini Soraka'ya verdik. Manasız yani. O itemleri kime versem, yani Jax'e versem mücevherli eldiven daha iyi olabilir. Dev katili için de aynı şey. Yani ben burada Jax carry yapmak istemiyorum açıkçası. Artık biliyorsunuz Jax yapa yapa bir hal olduk kanalca.
<laughs> O yüzden dedim ki Jax harici bir şeyle kazanmak istiyorum. O yüzden burada Jax'e şey yapmadım yani item vermeyeyim dedim. O itemleri versem Jax'e çok daha okey olurdu board, öyle söyleyeyim. Ama uzun vadede Soraka'da da o itemler kötü değil zaten. Yani böyle dediğime de bakmayın. O Soraka'da oynar yani. Sıkıntı yok bence. Bir tane de Lee Sin koysam, yüreği aktif etsem çok okey. Burada itemi patlattık. Saldırı hızı aldık. ZZ Rod yapacağım. Onu da gittim Renekton'a verdim. Ya iki sükunetle oynamak bayağı avantajlı zaten. Özellikle böyle şu an meta komplarında hep büyüşor rakipler de çok olduğu için. Ya ilk 5'te kesin bir büyüşor kompozisyonları oluyor. Ya da işte Kai'Sa boardları oluyor. Yıldız muhafızı boardları diyeyim kısaca. Onlara sükunet bayağı iş yapıyor. O yüzden çalıştı yani sükunette. Burada Urgot belki 2'ye gider. O yüzden tutayım dedim. Şurada mesela 2 yıldız Alistar vardı. Yanlış yani bunlar hep yanlış hatalı şeyler, seçenekler. Onları da toplamışım. Boşu boşuna gold'um gitti yani. 3 tane Alistar'ı birleştirdim. 9 gold, 8 gold'a geri sattım. Yani öyle düşünün. Bir gold bir gold'tur yani. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Burada da hem Leona'yı bulmuştuk. Sipere açarız belki ileride diye. Zaten Alistar'ı da o yüzden tutuyordum. Leona'yı bulunca Alistar'ı şutladım aslında ama belki de tutmamak da gerekebilir. İşte burada seçeneğimin ya çok esnek bir armalı oynadığım için çok esnek oynayabilirim. O yüzden de bazı şeylerde karar vermeyi zorlaştırıyor armalı oynamakta. Ama tabii size inanılmaz bir fırsat tanıyor yani. Ben en baştan beri Fiddle istiyordum bu arada. <laughs> Çünkü dövüşçü Fiddle'ın ben inanılmaz güçlü olabileceğini düşünüyorum. Direkt Urgot'tan vazgeçtik. Dövüşçü armasını gittik Fiddle'a verdik. Dev katilini direkt gittik Fiddle'a verdik. Şu an bu Fiddle'ın 3600 küsür canı vardı galiba. Öyle hatırlıyorum. 2 yıldız olursa inşallah 4.5'lara çıkar. Evet 3060'mış. 3060. Tamam 2 yıldız olursa 4K'nın üstüne çıkacak kesin. 4-4.5 arası bir şey olacak. %111 eklentili ya. O yüzden söylüyorum. Şimdi onun matematiğini yapmadım ama belki 4K'nın üstüne bile çıkabilir. Neyse yapacak bir şey yok. Zaten Fiddle şu an burada pasif kaldı. Bu rakip çok güçsüzmüş. Daha doğrusu 8 dövüşçü zaten çok okey, güçlü yani. Bir de Soraka'da olduğu için yani Soraka'ya karışmazlarsa da Soraka da inanılmaz çalışır. Ya burada neye gitsem neye gitsem bir türlü beğenemedim hiçbir şey. Gittim baş melek alayım dedim. Yani Fiddle'a da verebilirim. Esnek yani yine. Bir sürü hero'ya verebilirim burada baş meleği ben. Jax bench'teki 2 yıldız oldu. Bu Jax 3'e gidiyor gibiydi. Burada yine bir hata yapmışım. Farkında değilim. Baş meleğin şeyde olduğunu, Riven'da olduğunu. Riven'ı gittim 2 yıldız yaptım. Şimdi onu satacağız. Bir gold yine zarar ettik. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha Fiddle bulduk. Şimdi 2 Jax'e ihtiyacım var 3 yıldız için. Bir tane Fiddle bulursam bitti oyun yani. Jax'e vereyim dedim baş meleği. AP Jax yaptık burada. Görüyorsunuz. Runaan'la Statik bence böyle birbiriyle eş çalışıyorlar. Çünkü Runaan fazladan 2 hasar daha atıyor çevresindekilere. Statik de daha hızlı patlatıyor. Runaan'la Statik bana sanki böyle çok kombini güzel geliyor abi. Baş meleği de AP hasarından dolayı yaptık.
İşte AP Jax de var biliyorsunuz. Ben hiç bu kanalda AP Jax'ini göstermedim ama sürekli yük biriktiriyor ya Jax skill attıkça skill attıkça. O yükler yetenek gücü vuruyor aslında. O şekilde AP Jax yapan videolar da var. Yani ben yapmadım ama bakabilirsiniz. Bir sürü internette vardır kesin. Ben görmüştüm daha önce. O halde olabilir bu Jax. 3 yıldız da oldu şimdi. Şimdi daha da fazla yük atacak. Ya bilmiyorum, bana okey geldi yani. Zaten ben burada aslında carry'yi dediğim gibi Fiddle yapmak istiyordum en başından beri. Yani Jax'i olabildiğince çok önemsemedim, öyle söyleyeyim. Çünkü yani dövüşçü Fiddle'ın ben inanılmaz güçlü olacağını. Bence oyundaki en güçlü şey dövüşçü Fiddle'dır. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bir de dev katilini de verdik. Yani tanklarla da çok rahat kapışabilecek seviyede. Ya bence çok güçlü şu an şu Fiddle. Ben yani belki 3 yıldız Jax şu an daha güçlüdür board'da. Bakmayın 9200 vurmuş. Çünkü Fiddle şey değildi yani, aktif değildi. Burada da item patlattım. Zz'Rot almam lazım. Kesin yani. Doğrusu o. Ya da bir sükunet daha. Ben Rabadon <laughs> aldım abi. Ve onu da gittim Fiddle'a verdim. Direkt Power Spike olsun dedim yani. Ultisini patlattığı gibi önünde tank mank kalmasın. Şimdi iki ihtiyacımız var. Leona'yı da Lee Sin'i de zaten board'a koymuştuk. Onu 2 yıldız yaptık. Lee Sin de yüreği açtığı için olmazsa olmaz. Kesin yani koymam lazım. Çünkü Soraka'ya yarıyor. Farkındaysanız rakipler frontumu yıkamıyorlar. Frontumu yıkamadıkları için de Soraka çok güçlü kalıyor abi. Yani bu Soraka da en kötü 3K 4K vurur. Dokunmazlarsa en kötü. Bir yıldız olduğuna bakmayın. Manası da yok. Evet. Ama tek ulti indirdiğinde hem dev katil var. Tank mank tanımaz yani. Kolay kolay. Çok güçlü bir tank olması lazım. Zaten görüyorsunuz rakipler hiçbir şekilde hasar veremiyor yani bize. İki tane sükunet olması da inanılmaz güçlü kıldı. Ya ben tabii yer altından böyle riskli gidip hayvan gibi item bulunca güçlü oluyorsunuz abi. Baksanıza her şampiyonumda neredeyse item var. Yani Lee Sin ve Blitzcrank dışında her şampiyonda gerçekten item var. Yani tabii ki de güçlü olacak şu board. Güçsüz olma şansı var mı? Bir de 8 dövüşçülü. Şimdi işte görüyor musunuz şeyin, Fiddle'ın gücünü? <laughs> Yani böyle işte arkadaşlar. Böyle kazandık. Kazanıyoruz. 6 candan comeback yine. Benim zaten videolar <laughs> genelde böyle oluyor. Lee Sin'i de geriye çektim. Soraka'ya bekçilik yapsın diye çektim. Bayağı bir rolledik burada. Bakmayın şimdi hemen böyle bakınca hemen adam Fiddle buluyor diyorsunuz ama ben de hemen bulamıyorum yani. Fiddle 2 yıldız oldu. Fiddle 2 yıldız olunca Fiddle'ın şimdi tetiklenmesi biraz zaman alıyor ya. O yüzden dedim diğer şampiyonları geri çekeyim. İlk Fiddle'a gitsinler. Sonra dedim ki yani ne gerek var? Zaten çok kazanan bir board vardı. Vazgeçtim abi. Eski modele geri döndüm.
Bu rakip yüzünden işte Lee Sin'i Soraka'nın önüne koydum. Bekçilik yapsın diye. Zaten yaptı da görüyorsunuz. Yoksa bu Zed şeye giderdi. Soraka'ya giderdi. Ya bakmayın, Soraka da ciddi vuruyor. Şu sersemletme etkisindeyken zaten Jax patates ediyor yani herkesi. Bir de o sersemletme etkisindeyken Fiddle çıkabilse neler olur bilmiyorum. Ya işte keşke şurada şeyi hatırlayabilseydim. Fiddle'ın canına bakmadım arkadaşlar ben burada. Ama 4.5K'nın üstünde olduğunu düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. 10K vurmuş Jax. 3800'de Soraka vurmuş. Dediğim gibi Soraka çalışıyor. Okey bir durum. Burada da Demir Sözleri benim ilgimi çekti direkt. Yani halk kahramanı arması da güzel olabilirdi ama ben Demir Sözleri aldım abi. Çünkü bir halk kahramanı 2 mana verecek 2 saniyede. Çok anlamlı olmayabilir. Ama Demir Soleri frontta oynadığım bir kompozisyon için çok kuvvetli. Bence yani. %111 can eklentili. İşte Fiddle, bu rakibi çok seviyorum ya. Hemen Fiddle'ı tetikliyor. <laughs> 3 yıldız Kai'Sa Maysa hiç dinlemez yani. Ama baksanıza şu Fiddle'a. Arkadaşlar böyle kompozisyon kurmaya çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz ama yani Fiddle, işte Zac gibi şampiyonları 2 yıldız yapmak ben daha kuvvetli gibi gelmeye başladı bana. Burası benim robotuma yenildi. Gördünüz. Böyle 8 dövüşçülü, güzel, full riskli, yer altından 4 item alarak gittiğimiz bir oyun oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. O zaman kendinize dikkat edin. Görüşürüz.